Merhabalar, e, trafik haftası içindeyiz ve e, sizlere ışık bölgeleriyle alakalı ve ışıklarla alakalı bazı bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle e, bize genelde ne öğretildi? Kırmızı ışıkta durmamız, sarı ışıkta hazırlanmamız ve yeşille geçmemiz söylendi. Ama düşünülenin aksine maalesef böyle değil. Kırmızı ışıkta, kırmızı ışıkta beklemeli neyi? Yeşil ışığın yanmasını, sarı ışıkta ise durmamız gerektiğini sizlere hatırlatmak isterim. Güvensiz geçmeyi değil, güvenli durmayı planlamamız gerekiyor. Işık bölgelerine yaklaşırken ayağımızı gaz pedalından çekmemizde fayda var. Kontrollü bir şekilde yavaşlamalıyız. Yavaşlarken arkadan gelen trafiği de kontrol etmeyi unutmamamız gerekiyor. Zorunlu olmadıkça şerit değişikliği yapmamamız lazım ki ışık bölgelerinde zaten düz beyaz çizgi olması sebebiyle şerit değiştirmememiz gerekiyor. Önümüzdeki araç ile olan takip mesafemizi korumamız gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağız? Öndeki aracın arka tekerlerinin yere bastığı yeri görebiliyorsanız bu güvenli takip mesafesinde olduğunuzu göstermektedir. Yeşil ışık yanıyor olsa bile çevre ve yol kontrollerini yaparak geçiş yapmayı unutmayınız. Kazasız günler dilerim.